SupRup T V.
Süprüp, süprüp, süp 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 süprüp, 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 süp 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 süprüp. Merhaba arkadaşlar, ben SupRup T V'nin sevimli köpeği. Bugün sizlerle dünya üzerinde bir gezintiye çıkacağız ve çok güzel bir oyun oynarken aynı zamanda da pek çok şey öğreneceğiz. Hazır mısınız?
Evet.
Harika! O zaman bir an önce oynamaya başlayabiliriz. Ben şöyle bir kenara geçeyim ve dünya üzerinde gezmeye başlayalım. İlk durağımız neresi? Tabii ki Türkiye. Çünkü biz Türkiye'de yaşıyoruz ve ülkemizi çok seviyoruz. Siz de Türkiye'yi seviyor musunuz?
Evet.
Harika. Türkiye, Asya ile Avrupa kıtaları arasında tam ortada bulunan bir ülke. Ve ülkemizde pek çok güzellik var. Denizlerimiz, dağlarımız, ovalarımız, insanlarımız. Çok güzel bir ülkede yaşıyoruz. Bu yüzden çok şanslıyız. Şimdi dünya üzerinde bulunan yedi kıtayı tek tek gezeceğiz ve oralarla ilgili birçok bilgi öğreneceğiz. Avrupa ile başlamaya ne dersiniz? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Haydi başlayalım. Avrupa yüz ölçümü olarak dünyadaki en küçük kıtalardan bir tanesi. Ama üzerinde çok güzel hayvanlar ve gezip görülecek pek çok güzel yer var. Avrupa'da özellikle tilkiler çok meşhur. Tilki nasıl ses çıkarıyordu?
Tilkiler Avrupa'da yaşar.
Oho, bu tilkinin çıkardığı sesi ben çıkaramıyorum.
Hadi aslanı bulalım.
Çok zor. Efendim, aslanı mı bulalım? Tamam, birazdan aslanı da bulacağız. Şimdi Avrupa'dan sonra Afrika'ya gitmeye ne dersiniz? Aramızda kalsın ama Afrika benim en sevdiğim kıtalardan biri. Çünkü üzerinde çok sevdiğim hayvanlar var. Afrika'da aslanlar, zürafalar, zebralar, su aygırları ve pek çok hayvan yaşıyor. Ve ben onlarla oynamayı çok seviyorum. Aslanlar nasıl ses çıkarıyordu hatırlayanınız var mı?
Aslanlar Afrika'da yaşar.
Oo, wow.
Kanguru nerede?
Aslanlar bazen çok korkutucu olabiliyor. Sen bir an önce kanguruyla mı tanışmak istiyorsun? O zaman kanguruya doğru bir yolculuğa çıkalım mı? Çıkalım. Hadi kanguruya gidip bakalım.
Kangurular Avustralya'da yaşar. Avustralya kocaman bir adadır. Ada etrafı denizlerle çevrili, okyanuslarla çevrili bir kara parçasıdır. Afrika'da çok komik hayvanlar yaşar. Kangurular, koalalar, pek çok güzel hayvan bulunabilir. Ve Av- Avustralya'da her zaman yazdır. Bu yüzden her zaman denize girebiliriz. Şimdi kangurulara bir bakalım.
Kangurular Avustralya'da yaşar.
Şimdi nereye gidelim?
Maymun nerede? İ, i, u, u.
Aha, maymunları bulalım. Maymunlar nerede yaşar? Hadi bir dolaşalım. İşte bulduk. Maymun da Güney Amerika'da yaşıyormuş. Güney Amerika'da Brezilya, Arjantin gibi pek çok ülke vardır. Ve maymunların ana vatanıdır. Bu arada Güney Amerika'daki insanlar çok güzel futbol oynarlar. Hadi maymunla tanışalım. Merhaba maymun.
Maymunlar Güney Amerika'da yaşar. İ, i, u, u.
İ, i, u, u. Maymunlar da böyle yapıyor.
Ayıyı bulmama yardım et.
Ayı mı? Ah, çok korkunç ayının sesi. Ayı nerede acaba? Çok uzakta değil. O da Kuzey Amerika'da. Kuzey Amerika'nın en meşhur hayvanı ayıdır. Özellikle Kanada'da çok bulunurlar. Merhaba ayı.
Ayılar Kuzey Amerika'da yaşar.
Oo, ayılar bazen çok korkutucu olabiliyor.
Tilkiyi bulabilir misin?
Tilkiyi mi bulabilir miyim? Tilki neredeydi? Tilkiyle tanışmıştık. Tilki Avrupa'daydı. Hadi gidip bir daha merhaba diyelim. Merhaba tilki.
Bravo, tilki.
Şimdi geriye ne kaldı? Efendim? Şöyle bir dünyada dolaşalım. Şöyle bir dünyada dolaşalım.
Yeni yerler keşfedelim. Gezmeye gidelim. Maymun ve kanguru görebiliriz. Belki bir ayı ve hatta aslan da.
Bütün kıtalardaki meşhur hayvanları gördük. Ama okyanuslardan hiç bahsetmedik. Gördüğünüz gibi dünyamızın üzerinin çoğu yeri mavi. Bu mavi alanların hepsi denizler ve okyanuslarla çevrili. Oralarda da pek çok hayvan yaşar. Balıklar, balinalar, köpek balıkları, çok fazla hayvan bulunur. Ve onlardan bazen çok korkabiliriz. Dünya üzerinde bunları gezerken birazcık da öğrenmeye ne dersiniz?
Yeni yerler keşfedelim. Gezmeye gidelim. Maymun ve kanguru görebiliriz. Belki bir ayı ve hatta aslan da.
Wow. Şimdi birazcık da öğrenmeye çalışalım.
Hadi dinleyelim ve öğrenelim.
Haydi dinleyelim ve öğrenelim.
Merhaba, ben köpekçik. Sen nasıl merhaba diyorsun?
Merhaba köpekçik.
Nasıl selam verirler insanlar Türkçe konuşurken biz merhaba deriz. Merhaba. Merhaba. Başka dillerde nasıl söylenir öğrenelim biz. Tanımadığımız birine nasıl merhaba deriz? Almanca'da hallo.
Hello.
Fransızca'da bonjour.
Bonjour.
İspanyolca'da hola.
Hola.
İtalyanca'da ciao.
Ciao.
Portekizce'de hola.
Hola.
Yunanca'da ise yasu.
Yasu.
Çince'de ni hao.
Ni hao.
Ni hao.
Oho! Bütün mer- bir- birçok dilde merhaba demeyi öğrendik. Bunları aklımızda tutarsak o ülkelere gittiğimiz zaman onların dilinde merhaba diyebiliriz. Mesela Portekizce nasıl merhaba diyorduk? Hatırlıyor musunuz?
Hola.
Hola! Evet, doğru bildiniz. Sizi tebrik ediyorum. Şimdi dünya üzerinde gezmeye devam edelim ve şarkılar söyleyelim.
Merhaba, ben köpekçik. Sen nasıl merhaba diyorsun? Nasıl selam verirler? Ayı. Tren yolculuğu eğlenceli. Tekerlekleri izlemek çok zevkli. Vapura binmek çok keyifli. İşte vapurun sesi.
Dünya üzerinde pek çok ülke gördük ve pek çok şey öğrendik. Şimdi biraz şarkılar söyleyip eğlenme vakti geldi bence.
Hadi şarkı söyleyelim ve oyun oynayalım.
Haydi!
Dünyayı geziyoruz, geziyoruz, geziyoruz. Dünyayı geziyoruz, yeni şeyler görüyoruz.
Yeni şeyler görüyoruz.
Dünyayı geziyoruz, geziyoruz, geziyoruz. Dünyayı geziyoruz, yeni şeyler görüyoruz.
Oley.
Hadi dinleyelim ve öğrenelim.
Arkadaşlar, bu güzel oyuncakla bugün birlikte oynadık. Dünya üzerindeki yedi kıtayı gördük, oralarda dolaştık ve onların üzerinde yaşayan en meşhur hayvanların seslerini ta- ta- tarif ettik.
Aynı zamanda pek çok dilde nasıl merhaba diyeceğimizi öğrendik. Ben bu oyuncağı çok sevdim. Birazcık daha oynamaya devam edeceğim. Ama sizler için bu videoyu kapatmamın vakti geliyor. Şimdi sakın unutmayın arkadaşlar. Unutmamamız gereken en önemli şey annemizin babamızın sözünü her zaman dinleyelim. Yemeklerimizi yiyelim. Uyumadan önce dişlerimizi fırçalayalım. Saçlarımızı, banyomuzu yapalım ve çok güzel uyuyalım. Hepinize iyi günler diliyorum. Ha, unutmadan lütfen videoyu beğenip bizi takip etmeyi unutmayın. Ben çünkü başka oyuncaklarla da oynayacağım. Görüşmek üzere. Süprüp süprüp süp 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 süprüp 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 süp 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 süp.